Sen kendi zamanına döneceksin. Ama biz bu zamanda yaşamaya devam edeceğiz. Ve okulumuzu bitirmemiz gerekiyor.
Sesini değil, sözünü yükseltmeli insan. Gök gürültüleri değil, yağmurlardır yaprakları yeşerten.
Ne yapıyoruz ya? Kaçıyor.
Çocuklar!
Elimi amına koyayım.
Çağırıyoruz ben.
Göklerde kartal gibiydi.
Gitsek çocukların karargahta ne işi var demezler mi? Yani ayrıca Korkut dedeyi de bırakın.
Bir dakika.
Hayır, susmuyorum. Asıl sen.
Ne oluyor lan?
Benim ay yüzlü, tatlı sözlü.
Salak mısın Cemile?
Allah aşkına bak. Bak, bak hemen yap. Bak, şimdi aranjö bende. Müzik falan istemiyorlar. Çok efkarlı bu çocuklar. Verin şunların telefonlarını, ağlatmayın garibanları.
En yoğun meyvelerde bulunurlar.
Ya benim vitamine değil konuşmaya ihtiyacım.